Bir vektör uzayı ve bir alt uzay alalım. V'yi bir sefer yatay çiziyorum. Bu V. W'de bir alt uzay. Sıfır içinde tabii ki. Başka vektör de olabilir. Bir tane vektör alayım. Buradan V alayım. Ve V artı W'ye bakayım. V artı W. Yani V'ye, W'yi V ile öteliyorum. W elemanına V ekliyorum. Tabii ki 0 artı, V artı 0 o da burada, değil mi? Ve başka bir tane daha alayım. Bir tane daha alalım. U diyelim ki. Ve şeye bakalım. U artı W'ye bakalım. Şimdi teorem şu. V artı W ile U artı W ya kesişmezler. Boş küme oldular yani. Ama tek bir yerde kesişiyorlarsa o zaman eşit olurlar. Kanıt. Diyelim kesişiyorlar. Buradan bir eleman alalım. Kesişiyorlarsa eğer bu eşitliği kanıtlamam lazım. Ne diyelim o elemana? W demek istemiyorum. A diyelim. Şimdi eşitliği göstereceğim. Tabi durum simetrik. Yani hiçbir U'ya, V'ye, W'ye falan falan bir şey vermedik. Ayrıcalık vermedik. Küçük U bu. Ayrıcalık vermedik. Dolayısıyla bir tanesinin diğerinin içinde olduğunu göstermek yeterli. Değil mi? Bir eleman alalım buradan. X alalım. V artı W'den bir eleman alalım. Olsun. Şimdi A burada. Demek ki A'yı V artı W olarak yazabilirim. Olsun. Buraya. Demek ki 1 W için A eşittir V artı W olacak, değil mi?
Değil mi? Şimdi bu V'yi A eksi W olarak yazayım burada. Bu eşittir. V yerine A eksi W, A eksi W artı W. Tabii W'den W çıkardığın zaman yine W'yi bulursun. Değil mi? Yani bu tamamen yani istersen içinde yani A artı şey yapalım. V1 W için A eşittir U artı W, doğru mu? U artı W üssü. Şimdi burada V yerine şimdi bu buna eşit olduğuna göre V yerine U artı W üssü eksi W yazacağım. U artı W üssü eksi W artı W yazacağım. Değil mi? Bu buna eşit. Demek ki V eşittir. V eşittir U artı W üssü eksi W. Ama bu W'de, bu da W'de, bunu zaten W, bu W'nin içinde hepsi. Bunun hepsi W'nin içinde. Demek ki U artı W'nin içinde. Tersi de doğru. Demek ki eşitler. Yani ne demektir bu? Eğer U dışarıdaysa kesmeyecek. Ve ne zaman bu olur? Bu da ne zaman böyle olur? Ancak ve ancak V eksi U W'deyse. Evet. Demek ki böyle resim böyle değil, resim böyle. Bunlar öyle. V'yi parçalıyorlar. Şöyle iki boyutlu uzayda diyelim ki bunu aldık. Bu W, V'de iki boyutlu uzay. Öteleyeceğiz bunları. Birbirine paralel doğrular buluruz. Kesişmeyen, değil mi? Üç boyutlu uzayda eğer buradan geçen bir düzlem olursa eğer ötelediğin zaman ne olacak? Paralel düzlemler bulacaksın. Bunlar onlar paralel düzlemler. Bu da 0 0 0'dan geçen düzlem. Bu da V varsa eğer buna V artı W dedik. Şimdi bu demek ki bu V'yi kesiyor, parçalıyor V'yi. Yani bir denklik ilişkisi meydana getiriyor. Buraya V bölü W'den bahsedebiliriz. V bölü W ne olacak? Burası tek bir eleman olacak burada. Bu da tek bir eleman olacak. Burası V artı W elemanı. Yani buradaki her alt küme bunlara kozet denir. Öteleme ya da her ötelenmiş W bir eleman oluyor.
Bu da burada 0 var. Bu aynı zamanda bu da V1 de varsa burada, bu aynı zamanda V1 artı W oluyor. Burada tabii ki 0 artı W, bu W zaten. W. Ama istersen W artı W de yazabilirsin eğer işkence çekmekten zevk alıyorsan. Değil mi? Yani gereksiz bunlar. Peki. Şimdi bunlar demek ki bu eşittir V artı W'ler kümesi. V V'deyken. Tabii çoğu birbirine eşit oluyor bunların. Bu eşit aynı zamanda V1 artı W. <clears throat> Başka bir tane daha alırsak eğer burada U, U1 diyelim ki bu da. Bu da burada U artı W oluyor burası. Aynı zamanda bu U1 artı W eşit. Şimdi V artı U bir yerde. V artı U bir yerde. Nerede olduğunu bilmiyorum, bir yerde. V artı U bir yerde. V1 artı U1 de bir yerde. Ama V1 artı U1 V artı U'nun çok uzağına düşmüyor. V artı U'nun da bir şeysi var, sınıfı var. V artı U artı W. V1 artı U1 o da buraya düşecek. Çünkü ne demek bunların eşit olması? V eksi V1'in W'de olduğu anlamına geliyor. Ne bunların eşit olması? U eksi U1'in W'de olduğu anlamına geliyor. Şimdi bunları topla. V artı U eksi V1 artı U1 bu da W'de olacak. Demek ki V artı U'nun sınıfıyla, sınıf demek bunlara eşittir V1 artı U1'in sınıfı. Demek ki aşağıda bir toplama var. Bu elemanları bundan sonra buna sıfırın sınıfı ya W'nin sınıfı de buna. Böyle yazıyor. Buna da V'nin sınıfı de. Bu V1'in sınıfı ama eşit bunlar tabii ki. Bu U'nun sınıfı. Böyle yazıyor. Hiçbir zaman böyle yazmayacağım. Hemen hemen hiçbir zaman böyle yazmayacağım. Hep böyle yazacağım. Nasıl? Şimdi bir toplama var. Nasıl tanımlıyoruz? Diyelim ki buradan bir eleman aldın. Alfa. Alfa aldık buradan. Buradan bir beta aldık. Alfa ve beta V bölü W'de olsun. Alfa bir V'nin sınıfı. Alfa işte V'nin sınıfı. Beta da bir şeyin sınıfı. Beta da U'nun sınıfı diyelim ki. Şimdi toplayacağım bunları. Alfa artı beta'yı, yani U'nun sınıfı artı V'nin sınıfını yukarı çıkıyorum. U ve V buluyorum. Topluyorum, aşağı iniyorum. U artı V'nin sınıfı olarak.
Tamam. Ve hangi U'yu, hangi V'yi seçtiğim önemli değil, önemsiz. V'yi de, buradan V'yi de seçsen, V1 de seçsen, U'yu de seçsen, U1 de seçsen hepsi aynı yere düşüyor. Şey gibi, 5'e bölündüğünde 3 kalıyorsa bir sayı, ondan sonra başka bir sayı 5'e bölündüğünde 4 kalıyorsa topladığın zaman 5'e bölündüğünde 2 kalır her zaman. Ve skalerle çarpma, bir skaler alalım. Alfa demek istemiyorum şimdi buna. Bir V alalım K'dan. Burada V, R, V başka bir yerde olabilir. Değil mi? R, V başka bir yerde. <clears throat> R, V burada. R, V1 nerede? O da burada tabii ki. Aynı kanıt. Değil mi? Bir de toplum böyle tanımladık. V kere alfayı ne yapacağız? Bir tane şey seç. V seç. Alfanın V'nin sınıfı olduğu eşittir R, V'nin sınıfı. Yani toplamak istiyorsan yukarı çık, çık, topla aşağı in. Skaler çarpmak istiyorsan yukarı çık, çarp aşağı in. Böylece V bölü W bir vektör uzayı olur. Ve buradan buraya giden iz düşüm var. P diyelim ona. P. Buradan bir tane V alalım. Bunu PV diyelim ona. PV, V'nin sınıfı. Bu bir vektör uzayı homomorfisi olur. Örten olur tabii ki. Çekirdeği ne? Hangi elemanlar sıfıra gidiyor? Sadece W'nin elemanları sıfıra gidiyor. Değil mi? Ne demektir? V bar eşittir U bar ne demektir? Ancak ve ancak V eksi U W'deyse değil mi? Dolayısıyla V bar eşittir 0 bar ne demektir? Ancak ve ancak V W'deyse. Yani çekirdek tamamen W eşit. Değil mi? Şimdi gelelim temel teoreme. Lineer cebirin temel teoremi. Bir homomorfi alıyorum. Vektör üzerinden vektör üzerine giden V burada. W burada. Buradan buraya giden bir homomorfi alıyorum. Phi. Lineer map. Şimdi phi örten olmayabilir. Ve phi'nin örten olmaması seni rahatsız ediyorsa eğer W yerine phi V'yi al. Ve phi'yi unut artık. Buradan buraya gitsin. Şimdi artık bu örten olur. Buna da phi diyelim. Değişti ama değil mi? İmge değiştiği zaman fonksiyon değişir. Buna da phi diyelim. Şimdi phi'yi birebir yapmak daha zor olabilir. Örten yapmak çok kolay. Örten yapsan W'den gereksiz olan elemanları at. Sadece örteni kalır değil mi? Fonksiyonlar da aynı şeydir. Bir fonksiyon alalım.
Bir X kümesi var. Bir de Y kümesi var. Buradan buraya giden bir fonksiyon var. Örten olmayabilir. Örten olmasını istiyorsan eğer Y yerine Fx'i al ve unut bunu artık. Bunu unut. Buna da F'de. Şimdi birebir yapmak daha zor. Nasıl yaparız birebir? Şimdi niye birebir değil bu? Çünkü aynı elemanlar iki elemana, iki farklı eleman aynı elemana gidebilir değil mi? Üç tanesi de gidebilir değil mi? O zaman birebir değil. Bu imgeden buradan bir eleman alalım. Buraya gidenlere bakalım. Bu böyle bir küme oluşturur. Buraya gidenlere bakalım. Bu da başka bir küme oluşturur. Ayrı tabii ki. Kesemezse kesseler o eleman hem buraya hem buraya gidecek. Buraya gidenler var. Böylece bunun da bir şeysi var. Bu da parçalıyor. Nasıl birebir yapabiliriz? Şöyle birebir yapabilirsin. Kırmızıyla göstereyim. Bu her şeyden, her kümeden bir eleman seç. Her kümeden bir eleman seç. Ve ondan sonra X'i unut. Sadece buna bak. Buradan buraya git. Bu birebir ve örten olacak. Hem birebir hem örten olacak. Doğru mu? Ama bunun sakıncaları var. Bir tanesi böyle bir seçim ancak bazen seçim aksiyomuyla mümkün olabilir. O zaman elinde küme yok gerçekten. İkincisi seçim doğal olmayabilir. Üçüncüsü seni bulunduğun kapsamdan çıkarabilir. Mesela bu diyelim ki bir topolojik uzay bu ya da bir manifold ya da ne bileyim ben ya da bir grup ondan sonra ya da bir halka bilmem ne falan, bunlar da öyle. Bunlar da homomorfiler. Ondan sonra bu seçilen şeyler bir halka olmayabilir. Mesela.
Seçim zaten reprezentatif bir seçerken bahsediyorsunuz.
Evet, her şeyden buradan iki tane seçsen olmaz. Bir birliği bozar. Bir tane seçeceksin. Evet. O zaman ne yapıyoruz? Seçmek istemiyoruz. Seçmek istemediğimiz için burada birebir olmaması, burada çok eleman olması mı? Yani burada çok eleman olduğu için birebir olmuyor mu? Değil mi? Ve senin hoşuna gitmiyor. O da 50 tane eleman var. Hepsi aynı yere gidiyor ve hoşuna gitmiyor. O 50 tane elemanı tek bir eleman toplayacaksın. O zaman seçim yapmak zorunda değilsin. Yani şimdi diyelim ki ben okul müdürüyüm. Ondan sonra şey yapacağım işte sınıfları iş yapacağım. Diyeceğim ki işte Esat'ın sınıfı. Ben niye Esat'ın sınıfı? Ne? Ama şey dersek eğer 5A sınıfı dersem eğer 5A sınıfı o zaman tek bir eleman olarak giriyor. Bu. Bunlar öğrenciler. Bu da 5A sınıfı. Onu tek tek bir eleman olarak görüyoruz.
Bu x bölü bir denklik ilişkisi var burada. Bu tek bir eleman oluyor burada. Bu da tek bir eleman oluyor. Bu da tek bir eleman oluyor. Şimdi artık fonksiyonu buradan buraya gitmek yerine buradan buraya gideceğiz. Şimdi artık bu hem birebir hem örten oldu bu. Buna da F bar diyelim. Buradan şey yapacağım ama burada sürpriz gelecek karşımıza. Bu herhangi fonksiyon olduğu zaman bunların ne olduğunu, ne belirsiz. Kümeler alt her şey olabiliyor burada, değil mi? Burada her şey olmayacak. Şimdi bakalım hangi elemanlar burada bir W'ye gidiyor? İki tane eleman alalım buraya giden. V1 ve V2 alalım. Demek ki phi V1 phi V2'ye eşit olacak. Demek ki phi V1 eksi V2 0 olacak. Demek ki V1 eksi V2 çekirdekte olacak. Demek ki V2 eksi V1 de çekirdekte olacak. Demek ki V2 nerede olacak? V1 artı çekirdekte olacak. Demek ki aynı yere, V1'in nereye gittiğini biliyorsan eğer, V1 ile aynı yere giden elemanlar tamamen bunlar. V1 artı çekirdekler. Gerçekten de buradan bir eleman, buradan bir eleman al. V1 artı x diyelim ona. Phi'ye uygula. Bu x 0 olacak. Phi V1 kalacak buraya, değil mi? Değil mi? Yani bu phi'nin tersi phi V1. Phi V1'in phi V1'e giden elemanlar kümesi. Demek ki o da öteleme oluyor. Neyin ötelemesi oluyor? Çekirdek. Çekirdek de ne? Sıfıra gidenler. Bunlar. Kernel of phi. Kernel of phi de tabii ki sıfırın imgesi. Bu bir alt uzay oluyor biliyoruz. Ve bunlar da onun şeyleri oluyor. Ötelemeleri oluyor. İşte aynen buradaki gibi yapabiliriz. Burada V1 W'yi alıyorum. V1 W'yi alıyorum. Ondan sonra burada tek bir eleman oluyor bunlar. Bu V1 var. V2 var. Bu 0 var. Şimdi artık birebir olmayan bu fonksiyonu buradan buraya görebilirsin ve birebir olur. Buna da phi bar diyoruz. Phi bar nasıl tanımlanıyor? Buradaki f bar nasıl tanımlandı? Buna x bar diyelim hadi. Burası x eğer. F bar x bar. Aynen f gibi tanımlandı. Fx. Bu eleman nereye gidiyor? Bu eleman nereye gidiyor? X nereye gidiyorsa oraya gidiyor. X buraya gidiyorsa eğer bu eleman da buraya gidiyor. Buna da iz düşüm diyelim. Buna da pi diyelim buna da. Bu da pi olsun. Demek ki ne olacak? Phi bar bileşke pi. Bu px çünkü bu. Eşittir f. Yani böyle gideceğine, böyle gideceğine, böyle gel, böyle git. Bu örten, bu birebir.
Yani F barı Y'ye giden olarak görürsen eğer, Y'ye giden görürsen eğer örten olmaz. Ama F barı X bölü buradan Fx'e gidiyor olarak görürsen eğer bu hem birebir hem örten olur. Hem birebir hem örten. Yani bir iki küme arasında fazla fark yok demek. Kümeler kurumu açısından hiçbir fark yok demektir. Burada ne olacak? Burada phi bar nasıl tanımlanır? Phi bar, V bar eşittir phi V. Ve tabii ki phi bar bileşke pi eşittir phi olacak. Orada olduğu gibi. Ve bu da bir homomorfi. Phi bar homomorfi. Bu hom V bölü W'den A, V bölü, pardon, V bölü çekirdek demiş, değil mi? Çekirdek diyeceğiz. Çekirdeği bölüyoruz. Çekirdekten isterseniz W'yi görün, isterseniz phi V'yi görün. Phi V'yi görürsen birebir örten olur bu. W'yi görürsen sadece birebir olur. Ve phi bar ne yapıyor? Phi bar V bölü W ile V bölü çekirdek ile evet, phi V arasında birebir ve örten bir homomorfi veriyor. Ve bu buna izomorf. Tamam. Bu da neyi gösterir? Bunun boyutu kaç? Bu da bundan ne çıkıyor? Bundan ne çıkıyor? Şimdi kimisi diyor ki vektör uzaylarında bunu yapmaya gerek yok diyor. Çünkü vektör uzaylarında bunu yapmaya gerek yok. Çünkü her zaman tümleyeni var. Şimdi şöyle yapalım. Peki bunu siliyorum. Şimdi diyelim 3 boyutlu uzaydan V'den V 3 boyutlu uzay olsun. V'den şöyle yapayım. Hadi oradaki gibi yapayım. Oradaki gibi yapayım. V bu. W bu. Ondan sonra burada çekirdek var. Bu çekirdek birbirliği bozuyor, değil mi? Burada ne yaptım? Böldüm. Doğru mu? Şimdi kimisi diyor ki ya buna gerek yok diyor. Çünkü bu çekirdek bir alt uzay değil mi? Alt uzay olduğu için de bir tümleyeni yok mu? Tümleyeni ne al diyor. Bunun bir tümleyeni al. Bu.
Şimdi daha önce F vardı buradan buraya giden. Şimdi F'yi kısıtla buna. F'yi U'ya kısıtla. F'yi U'ya kısıtla. B1 olur bu. Değil mi? Yani istersen şey yapalım. Böyle yazdığın zaman V bölü W U'ya izomorf olur. Niye öyle olur? <coughs> Şöyle yapalım. V'nin bir elemanını al. Bunu W artı U olarak yaz. Bunu U'ya götür. Bu önce homomorfi olduğunu kontrol edelim. Homomorfi bazı biçimde. Örten bazı biçimde. Çekirdeği de W. Demek ki V bölü W U'ya izomorf. Hatta kanonik bir izomorfizma var. Yani U verilmişse tabii ki. Dolayısıyla ben bunu V bölü çekirdekten alacağına çekirdeğin bütünlüğünü bul ve F'yi ona kısıtla. Bu şimdi birebir olur. Çünkü çekirdekle, değil mi? Bu şey ne olacak? Bunun çekirdeği ne? Bu aynen F'nin çekirdeği gibi. Yalnız eleman U'da olması lazım. Fi. Fi. Bu da sıfır. Dolayısıyla bu fonksiyon birebir. Tamam. Tabii yani çok haksız değiller ama tam doğru değil dedikleri. Çünkü bu U bilemiyorsun ki ne olduğunu. Değil mi? Yani bilemeyebilirsin. Ya bir sürü, bir sürü U var bir defa. Eğer yani problemin gelişi akışından bir U varsa zaten o zaman yapabilirsin. Tamam. Hiç sorun yok. Peki. Başka ne yapabiliriz? Ha, şimdi şey yapabiliriz. Daha önce yaptığımız V ve vektör uzayı, U ve W alt uzayları bunların. U çarpı W'den biliyoruz ki U artı V'ye giden, değil mi? Bir homomorfi vardır değil mi? U virgül W'yi U artı W'ye götüren. Değil mi? Fi diyelim buna. Bu örten tabii ki. Çekirdeği neydi? Öyle x virgül x x'ler ki x U kesişim V'de.
Demek ki U çarpı W bölü çekirdek izomorf U artı çekirdek, yani bu, evet, U artı W değil mi? Peki. Bu arada bu ne gösteriyor? Bu ne gösteriyor? V bölü W'nin boyutu U'nun boyutuna eşit tabii ki. Ama aynı zamanda V'nin boyutu eksi W'nin boyutuna eşit. Değil mi? Demek ki burada boyutu çıkarıyorsun. Dolayısıyla bunun boyutu ne olacak? U artı W'nin boyutu eşittir. Bunun boyutu eksi çekirdeğin boyutu, ama çekirdek de U kesişim V'ye izomorf. X'i x virgül eksi x'e götüren fonksiyon homomorfi birebir ve öğreten. Demek ki dim U kesişim V. U kesişim W. Eğer kesişim sıfırsa biraz önce gördüğümüz üzere toplam ediyor. Aşağıda çıkaracaksın. Efendim? Evet.
Bunu da göstermek istiyorum.
Peki. Lineer cebir bitirdik. Bu kadar işte. Bütün lineer cebir bu. Ha, peki.
Hocam polinom yapsak olur mu?
Bak. Yok. Şey yapalım.
Jordan normal form.
Karakteristik polinomlar.
Şey yapalım. Evet. Eigenspace'de falan yapalım.
Yani uzayın ortogonal, ortonormal sırası vardır falan.
Ne demek o zaman?
Şey, iç hattını tanımlayacağız. Ondan sonra ne birbirine dik ve normların birim olan.
Evet. Yani bu. Yani ondan sonra gerisi yani sağda solda bir şey yaparken geliyor işte yani. O kadar. Kaç gün yaptık? 3 gün.
Üçüncü bölüm.
3 gün. 6 saat. Yani bir günde bitirirsin lineer cebiri. Yani bir şey yok gerçekten yani. Bunların hepsi bilmiyor muydunuz siz? Sen? Sen?
Yok. Jordan normal form bilmiyorum.
Sen bilmiyordun biliyorum. Ha?
Jordan normal form bilmiyorum.
John, no, onu yaptık. Videolarda var. Geçen ilkbaharda yaptık. Değil mi? Sen yok muydun burada? Ha sen yoktun. Videolarda var. Yani. Görüyorsun dezavantajları.
Bir şey.
Hayırlı muhabbetlerden olmasaydı. Neyse.